Merhaba arkadaşlar, bugün Oyun Korsanı yepyeni bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Oyun Korsanı'nda arkadaşlar tapınağı bulacak arkadaşlar. Deniz tapınağını bulacağız arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi tam karşımızda duruyor arkadaşlar. Bugün de böyle altınlara bürüneyim dedim arkadaşlar. Game moddayız. Çünkü arkadaşlar arkadaşlar hemen öldürüyorlar bizi. Kesiyorlar yani. Öyle bir yaratık yani Illuminati'nin yaratıklarını koymuşlar. Nöbetçiyi kesin demiş Türkleri. Kesiyorlar Müslümanları Allah. Aa, gidiyoruz bakalım. Oo. Gece moduyla neler neler görünüyor. İçi yüklenmediği için mi? Evet arkadaşlar, bugün bu tapınağın sırrını da çözeceğiz. Şöyle bu giriş neresi? Tapınağın, heh, burası giriş. Evet arkadaşlar. Tapınağa böyle bir giriş yapıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlar var arkadaşlar. Tapınakta. Ok aldım arkadaşlar. Geri görüş iksiri aldım. Ama evet arkadaşlar, kasıyor. Biraz mekanla da alakalı arkadaşlar. Denizin altında bayağı kasıyor. Kaç oradan kaç. Kaç hele deli. Evet arkadaşlar, burada bir şey yok. Şöyle şöyle bir şey alalım. Ee, Game mode'dan. Bir tane kazma. Arkadaşlar şöyle bir gidelim. Evet arkadaşlar, burada bir oda ta odalar falan var. Anam fazladan kazdığımız için şöyle bir kodum duruma. Kaç kaç. Arkadaşlar şu an game mode'da olmasaydık ölmüştük. Evet arkadaşlar, sonunda buraya geldik. Bunu ben daha ne zaman keşfetmiştim ama şu an size de göstermek istiyorum. Arkadaşlar işte önemli olan yer burası arkadaşlar. Tapınağın işte bunun içinde altın küpler var arkadaşlar. Altın bloklar var arkadaşlar. İşte göreceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altın bloklar ortaya çıkıyor.
Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir adım daha böyle aşağı in. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç sıra. Bunlar altın bloklar. Ve arkadaşlar game mode'dan çıkıp onlara dalalım. Büyükleri de var arkadaşlar. Bunların hayvan gibi olanları var böyle cüsseli cüsseli. Bakın arkadaşlar. Game mode bir. Evet arkadaşlar sıfır. Çıktık. Gelin lan. Gel yeğenim. Evet arkadaşlar savaşa giriyoruz. Allah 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 Allah, topraklarını koruyorlar. Ah ah ah. Evet arkadaşlar az zehirlediler beni. Kestim bir tanesini. Ah. Gel lan. Ah. Arkadaşlar artık hiçbir şey kıramıyorum. Zehirlediler beni. Lan. Lan siz nasıl bir hayvansınız lan? Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi öldük. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İsterseniz videomuzu burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.